Kesinlikle soğuk çorba bu yemeğe, bu menüye olmaz.
Ya ben sizin yorumlarınızı çok dikkate alamayacağım.
Ben sizi hiç dikkate almıyorum zaten.
Çünkü dün de e, yorumlarınız...
Kırmızı ışık veriyorum size. Stop. Sizin stop, stop, stop.
Hanımefendi anaokulunda mısınız Allah aşkına ya?
Benim yüzümde hiç estetik yok. Bu zaten çevremde de böyle.
Belli oluyor.
Doğal güzelliğimi o kadar kıskanıyorlar ki.
Çok güzel.
E, dünkü söylediğim yorumlardan biraz feyiz almışsınız da bugün topuklu ayakkabı giyip gelmişsiniz.
Özlem Hanım bir kıpkırmızı bir ruj sürdüğü için şıklık maalesef yüzüme on kilo boya sürülüp de ekrana çıkmak değildir.
Beni konuşturursan sevinirim.
Dün yeteri kadar konuştunuz Özlem Hanım. Dün yeteri kadar gerçekten konuştunuz.
Bağırma ya, sakin.
Bugün ben konuşacağım. Dolguya neden ihtiyaç duydunuz?
Bu benim vücudum, bu benim bedenim. Sizi ilgilendirmiyor.
Askılarına ne diyeceksiniz?
Askı yok bende Zuhal Hanım.
Askı var mı?
Sinirleniyorum. Yok.
Suratında bir kilo boya var ya.
Makyaj var. O da yine söylediğim gibi.
Kirpikleri çıkar, boyaları çıkar.
Bir saniye. Tamam, ben konuşayım mı?
Ablan star bebeğim. Ben de öyle star olurum yavrucuğum.
Bu kadar kıyafete, şeye takılmayın yani. Yemeklerden konuşun. Mesela dün bana yaptığınız haksızlıktan
Yemeklerden konuşun.
Size beş verdim.
bahsedin yani. Ya beş puan yani.
Hak etmediniz bile o beşi.
beş puan mıydı?
Evet.
O menü, tekrar söylüyorum, yetmiş beş bin T L'lik değil, yetmiş beş T L'lik bir menüydü.
Daha bir ay oldu başlayalım mı? Ben şimdiden dokuz aydır yayın yapıyormuş gibi bir yorgunluk, bir yorgunluk, bir yılgınlık geldi.
Çeşitlerinden bahsediyor ama e, farklı çeşitlerinden bahsediyor ama farklı şeylerden bahsediyor.
Bir yılgınlık.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.